Türkiye'nin en iddialı halı saha organizasyonu Milyoner Rakipbul Ankara'dan herkese iyi akşamlar. Günün açılış maçı Börü ve Doğantepe Gençlik Kulübü karşılaşmasıyla yayına başladık. İnternet dolayısıyla yayına yaklaşık bir dakika geç başlamış olduk, onun bilgisini verelim. Börü takımında Mertcan kalede, Fatih, Uğur, Zeki, Gökhan, Mustafa, Ebubekir ve Aykut sekizlisiyle sahadalar. Doğantepe Gençlik Kulübü'nde Mert Duman, Yaşar, Akın, Sinan, Furkan, Emre, Omar, Salih ve yedeklerde Berat bulunuyor. Umarız güzel bir karşılaşma geçer. Sakatlıksız centilmence bir maç olması dileğiyle. Zemin ıslak. Maç öncesinde Ankara'da yağış vardı. Umarız sakatlık çıkarmadan tamamlanır bu zemin. İzleyecek herkese iyi seyirler. Efe. Osman'ın pası, müdahale geldi Yaşar'dan. Zaten Aykut'un pasında müdahaleyi Yaşar yaptı. Taç atışı kullanıldı şimdi. Ebu Bekir döndü geri tarafa. Fatih. Yerden derinlemesine bir pas Yaşar Dere karşıladı. Taç atışıyla devam edecek oyun Zeki. Zeki uzun gönderdi. Sekti top. Top kaybı yaşıyor. Börü Sinan'la hızlı bir hata çıktı. Doğantepe Sinan çekti geriye. Sinan orta alana bıraktı. Furkan Efe. Efe. Efe bir çalım denedi, başarısız. Akın. Akın. Pasını ulaştırdı sağ kanada. Salih'in pasında hata var. Karşı atak şansı yakaladı şimdi Börü. Yaşar Dere yerinde müdahale. Baskı altında Yaşar. Top dışarıda. Kaybetti topu. Taç kullanıldı. Uzak mesafeden şut dışarıda. Köşe vuruşu. Biraz daha geri noktadan kullanılması konusunda uyarıda bulundu maçın hakemi. Şimdi yerden orta Mert Duman. Bir köşe vuruşu daha var. Orta geldi. Uzaklaştıran Efe. Karşı atak şansı şimdi Sinan. Fatih kaptan yerinde bir müdahale yaptı. Duvar pasları başarılı. Aykut. Aykut girdi içeri. Aykut kaleci, bir çalım Aykut. Aykut, Aykut.